Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Şöyle ki arkadaşlar, bu hesapta daha fazla, yani bu YouTube hesabında daha fazla e, video çekemeyeceğim. Çünkü artık e, başka bir hesap hesaba geçiyorum arkadaşlar. O da şöyle. Şuradan, yani bu hesapta artık daha fazla video çekmeyeceğim. Ee, başka bir hesapta video çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Ha, şuradan hesap değiştirden şuna geçeceğim. Ee, ben size videonun altında bu kanalın da linkini veririm. Ee, bir dakika. Ee, bu kanalda yalnız sadece bir video var. Daha fazla video çekerim ben arkadaşlar. Ee, bir dakika. Ee, şuradan kanalını izleyelim. Ha, tamam. Burası. Ee, burayı takip yani burayı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü artık diğer hesapta video çekmeyi bırakıyorum. Ama bu hesaba geçiyorum. Videoda da aşağıdan linkini veririm. Görüşürüz. Bir dakika.